Plastikler uzun süredir hayatımızın bir parçası. Neredeyse her şeyde plastik kullanıyoruz. Peki plastik kullanımı neden bu kadar yaygın? Bunu dört maddede sıralayabiliriz. Bunlardan birincisi bildiğiniz gibi dayanıklılık. Plastikler çok dayanıklı malzemeler. Birçok üründe kaplama olarak da aynı zamanda kullanılıyor. Işığa, ısıya ve çizilmelere karşı plastik malzeme çok dayanıklı. İkincisi hafiflik. Plastik çok dayanıklı olmasının yanı sıra diğer malzemelere kıyasla çok hafif bir yapısı var. Dolayısıyla yine aynı şekilde dayanıklılık gibi hafif olduğu için de birçok üründe kullanılmakta. Üçüncüsü esneklik. Plastik sağlamlığının yanı sıra diğer malzemelere kıyasla daha esnek bir malzeme. Dolayısıyla ürünlerde çok farklı noktalarda esnek olduğu için plastik kullanılıyor. Dördüncüsü ise ucuz maliyeti olması. Dayanıklı, esnek bir malzeme olmasının yanı sıra plastik tabii diğer dayanıklı malzemelerden daha ucuz maliyetli. Dolayısıyla birçok üründe plastik tercih ediliyor. Tabii bu dört madde plastiğin hayatımıza girmesinde ve birçok alanda kullanılmasını sağlıyor. Video başlığında da görmüş olduğunuz gibi cevabını veremediğimiz 3 soru var. Aslında bunlar daha çoğaltılabilir ama temel olarak bu 3 soruyla problemin kaynağına inmeye çalışacağız. Öncelikle şunu söylemek lazım. Mikroplastik ne demek? Mikroplastik, plastiklerin parçalanarak 5 mm ve 6 boyuta düşmesine deniyor. Birinci soru, mikroplastiğin insan sağlığına olan potansiyel etkileri nelerdir? Araştırmalar devam etmekle birlikte mikroplastiğin orta ve uzun vadede insan sağlığına olan etkileri tam anlamıyla anlaşılamamış durumda. Tabii mikroplastikler doğaya yayıldıkça denizlerde, akarsularda, toprakta, hatta yakılırsa eğer, yakılarak imha edilirse havada da bulunabiliyor. Oradan tabii bu doğaya yayıldıktan sonra canlılara, en sonunda tabii insana ulaşma ihtimali var ki bu ihtimal şu anda ne yazık ki gerçekleşmiş durumda. Yapılan araştırmalarda mikroplastiğin anne sütünde, plasentada örneğin olduğu kanıtlandı. Bu da insan bünyesinde mikroplastiğin yerleşmeye başladığını, birikmeye başladığını gösteriyor. İkinci soru, mikroplastiğin çevreye yayılmasını nasıl engelleyebiliriz? Mikroplastiğin ne yazık ki çevreye yayılmasını engelleme konusunda şu ana kadar insanoğlu çok başarılı olamadı. Bunun birinci nedeni tabii insanların bilinçsizliği. Çok sayıda plastik doğaya çöp olarak atılıyor ve denizlerde, dediğimiz gibi toprakta, tuzlu sular, akarsular, göllerde ne yazık ki plastik çöplere rastlanıyor. Tabii bu plastikler daha sonra doğada tabii çok uzun sürelerde yine parçalanarak mikroplastiğe dönüşüyor.
Mikroplastiğe tabii dönüştükten sonra artık biz bunları çoğunu gözle göremiyoruz. Fakat bunlar doğada ayrışıp parçalanamadığı için, yani mikroorganizmalar tarafından sindirilemediği için ne yazık ki yok edilemiyorlar. Mikroplastiklerin çevreye yayılması nasıl engelleyebiliriz? Bu da açıkçası tam bir cevabı olmayan sorulardan. Bir kere mikroplastik çok fazla üretiliyor. Aynı zamanda tabii çok da fazla tüketiliyor. Birçok üründe kullanıldığı için bu aşırı üretim ve tüketimi ne yazık ki durduramıyoruz. Eğer çözüm üretmek istiyorsak tabii ki mikroplastiğin tüketimini kısıtlama yoluna gidebiliriz. Mikroplastiğin tabii tüketimini ve üretimini kısıtlama yoluna gideceksek eğer birçok üründe plastiğin kullanımını azaltmamız lazım ki o da mevcut koşullarda pek kolay değil. Aynı zamanda mikroplastiğin geri dönüşümü ve imhasını da çok doğru ve kontrollü bir şekilde yapmamız lazım. Aynı zamanda tabii bireylerin de bu konuda çok bilinçli olması lazım. Yani bir pet şişeyi bile denize ya da yere attığınız zaman, toprağa attığınız diyelim, toprağa attığınız zaman onun doğada yok olması, çözülmesi mümkün değil. Ancak bu şekilde tabii denizlerin ve toprağın çok fazla kirlendiğini görüyoruz. İstatistiksel olarak da baktığımız zaman plastiğin küresel olarak ancak %9-10 civarı geri dönüştürülüyor veya imha ediliyor. Mikroplastiklerin doğada yok olması neden uzun sürüyor? Mikroplastiklerin tabii kimyasal olarak dayanıklı olması, mikroplastiklerin doğada yok olmasını engelleyen bir unsur. Mikroplastik ısıya, ışığa, suya ve benzeri etmenlere karşı çok dayanıklı. Dolayısıyla doğada kendi başına yok olması pek mümkün olmuyor. Bunu mikroorganizmalar ne yazık ki sindirip dönüştüremiyorlar. Mikroplastikler bozulmaya uğramıyor. Bundan dolayı da tabii doğada hiçbir şekilde dönüşmediği için de plastik atık olarak doğada kalmaya devam ediyorlar. Tabii bu ne anlama geliyor? Mikroplastiklerin imhası ve geri dönüştürülmesinde insan müdahalesi olmasına ihtiyaç var. Yani insan dışında doğada biyolojik artıklar gibi kendi başına yok olması mümkün değil. Bu durumda tabii doğada yok olmadığı için bizim de bireyler olarak belli sorumlulukları almamız gerekiyor. Tabii bilinçli davranarak plastiği doğaya bırakmak değil, doğru bir şekilde çöpe atılmasını sağlamak önemli ki ardından bu tesislerde plastiğin imhası ve geri dönüşümü yapılsın. İkinci ise birey bilinci gibi toplum bilinci oluşturmak. Toplum bilinci oluşturulursa eğer tabii plastiğin üretimi ve tüketimi konusunda Kısıtlama getirmek amacıyla bu konuda otoritelere çağrıda bulunabilir. Çünkü biz canlılar olarak dünyada bu bizim sorumluluğumuz. Bizim insanoğlunun ürettiği bir şey plastik. Açıkçası plastiği doğa tanımıyor. Dolayısıyla doğada da kendi kendine yok olmasını sağlayacak süreçler mümkün olmadığı için insan müdahalesi şart oluyor. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkürler. Açıkçası videoda da anlattığım gibi plastik konusu çok büyük bir problem. Kısa bir video yapmak istediğim için çok da ayrıntıya girmedim. Aslında çok daha uzun konuşulabilir, tartışılabilir. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Tabii bu abonelikler, like'lar her videoda olduğu gibi bu ve benzer konularda daha çok video yapmaya teşvik edecektir. Mikroplastiklerle ilgili daha çok aslında video da yapabilirim, eğer beğenilirse, ilgi çekerse. Çünkü dünyamızın geleceğinde insanoğlunun karşısına çıkacak en büyük sorunlardan bu da biri.